Evet, merhaba Adalet. Şimdi önce soruyu bir okuyayım. Bir iyon tüpünde diyor, bir yönünde 10 üzeri 19 tane elektronlar bir yönünde gidiyormuş. Yani şu yöne doğru elektronlar gidiyor. İşte iki yönünde de 20 çarpı 10 üzeri 19 tane H artı diyor. Yani protonlar gidiyormuş. Bu tarafa doğru da artı iyonlar, H artı iyonları gidiyor. Tamam. 2 dakika içerisinde gidiyormuş. Buna göre akımın yönü ve şiddeti. Şimdi akımın yönü şuydu Adalet. Akım her zaman elektron hareketine ters yöndü. Elektronlar bir yönünde gidiyorsa akımın yönü iki yönüdür. O zaman şunları şöyle tikleyeceğim. Ya Bursa'dır ya Denizli'dir. Daha sonra da şunu yapacağım. Şöyle düşün. Sınıfımızda 5 erkek 15 tane kız olsa ve her bir öğrencinin cebinde 20 TL para olsa. Şimdi ben kapıdan çıkan kişileri saysam, desem ki ya kapıdan 3 kız 2 erkek çıktı desem. Şimdi tamam, kız ve erkek sayısını verdim. 5 kişi geçti tamam, ama bunların ne kadar yükü var? Kaç lira parası var deyince herkeste 20 lira para var ya, 3 kız 2 erkek geçtiyse 5 kişi geçti. 5 çarpı 20'den 100 lira para geçti derim. Aynen onun gibi burada biz bu geçen elektron protonun cebindeki paralara bakacağız. Bir tane elektronun yükü 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19'muş. Protonun ve elektronların yük büyüklüğü eşittir. Her ikisi de 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19'dur. Yani kızların ve erkeklerin cebinde 20 TL taşıması gibi elektronlar ve protonlar ceplerinde 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb taşır. O zaman hani akım demek yük bölü zaman demekti. O zaman ben burada kaç kişi hareket etmiş? Önce bunu hesap edeceğim. Sonra cebindeki paralarla çarparım bak. Burada hareket eden toplam yük Q eşittir Q1 artı Q2 diyeceğim. Birinde 10 çarpı 10 üzeri 19 demek 10 üzeri 20 demek kısacası. 20 çarpı 10 üzeri 19 demek de 2 çarpı 10 üzeri 20 demek. Şöyle yazayım. O zaman burada hareket eden yük 10 üzeri 20 artı 2 çarpı 10 üzeri 20, toplam buradan 3 çarpı 10 üzeri 20 kişi geçti. Tamam, bu tane ama. Bir tane de 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb varsa şu kadar tane de o zaman ben bunu 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19'da çarparım. 3 çarpı 1,6 buradan 4,8 gelir. 4,8 çarpı 10 üzeri 19'du şurası. 10 üzeri 20, 10 üzeri eksi 19. Buradan 10 üzeri 1 kalır. 20 eksi 19'da 1 oldu. 10 çarpı 4,8'den yani burası 48 kulombmuş. Şimdi bunu alıp zamana böleceğim. Akım eşittir yük bölü zamandan. Bizim yükümüz 48 kulomb. Biraz karışık yazmış olabilirim. Zamanımız da kaç dakikaymış? 2 dakikaymış. 2 dakika kaç saniye? 2 dakika 120 saniyedir. O zaman 48'i 120'ye bölersek 48 bölü 120. Ben hesap makinesinde böleyim. Bakayım kaç çıkıyor. Hızlı bir şekilde böleyim. Telefonu açtım.
48 bölü yazamadım. 48 bölü 120 eşittir 0.4 geliyor. I eşittir 0.4 amper. Cevap D seçeneği olur. Adalet.